Merhaba, bugün yulaflı kurabiye yapıyoruz. Bunun için yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağım var. Bunu koyuyorum çırpma kabıma. Tereyağıma bir bardağın üçte ikisi kadar toz şeker ekliyorum. Ve bunları krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Evet, şekerimiz eridi. Krema kıvamına geldi. Ve bir tane yumurtamı ekliyorum. Bir bardaktan bir parmak az unum var. Bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı da vanilyam var. Bunları da ekledim. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir çay kaşığı chia tohumu, bir çay kaşığı keten tohumu. Şöyle benim turunç kabuğum var arkadaşlar, hazırda buzdolabında bekleyen, ama siz portakal kabuğu, limon kabuğu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu. Çok güzel aroması oluyor. Ama istemezseniz koymaya da bilirsiniz. Ve bunları karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı yulafım var. Bunu da ekledim. Ve tam da bu kıvamdayken içine yarım su bardağı kadar kıyılmış ceviz ve bir paket çikolatayı kıydım. İsterseniz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bitter sevdiğim için bitter koydum. Siz sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Bunun içine dilerseniz kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm, ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet. Şimdi kurabiyemi böyle iki kaşık yardımıyla dilediğiniz büyüklükte boyutlarını ayarlayarak koyuyoruz. Evet, fırın tepsimiz hazır. Bunlar zaten yayılacaklar. Böyle top top kaşıkla rastgele koyabilirsiniz. yüz yetmiş derecede tam on iki dakika pişireceğiz.
Fırından çıkardığınızda böyle parçalanıyor gibi olacak. Pişmediğini düşünmeyin. Onlara sadece beş dakika verin. beş dakika tezgahda beklesinler. Ve kurabiyelerimiz hazır. Yanında sütle. Bakın bekleyince kurabiyemiz tam da kıvamında. Çikolatalar çok iştah açıcı gözüküyor. Hmm. Harika. Portakal kabuğunun aroması. Chia tohumunun çıtırlığı. Çocuklarınızın beslenmesine gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz hem besleyici hem lezzetli çok güzel bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bizler mutfağımızdakileri sizlerle paylaşıyoruz. Siz de sevdiklerinizle bu tarifleri paylaşmayı sakın unutmayın. Afiyet olsun.